Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Bugünkü yayın konumuz dış ticaret uzmanı Suat ELİBÜYÜK ile Türkiye Vatanseverler Partisi Genel Başkanı Yılmaz GÜLÜMSER.
Evet.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
Şimdi bugün sadece 4-5 konuda, elbette birçok yoğun gündem var ama 4-5 konu üzerinde söyleşi yapmak isteriz. İYİ Parti'deki milletvekili istifaları hakkında neler düşünüyorsunuz Suat Hocam?
Bunlar zaten beklenendi. Bunların böyle olacağı belliydi. Özellikle seçimden sonra bir kaos ortamının olacağı belliydi ama seçimden sonra seçimin bütün faturası aslında CHP'ye çıkarıldı. Şimdi Millet İttifakı'ndaki olan bütün partilere baktığın zaman hepsi başarısız oldu. Ama bütün fatura CHP göz önünde olduğu için CHP'ye çıkarıldı. Zaten İYİ Parti'nin böyle bir kaosa geleceği belliydi. Çünkü İYİ Parti'nin oy oranına baktığınız zaman %9 bandında. Zaten bunun yarısından çoğu Cumhuriyet Halk Partisi'nden giden oylardı. Bunun olması bana göre normal ama şu soruyu da sormak gerekiyor. İYİ Parti ile artık ne kadar bir ittifak yapılır? Çünkü seçimin başından beri baktığınız zaman İYİ Parti yönetimi gerek milletvekilleri gerek yöneticileri Kemal Kılıçdaroğlu'nun hep karşı çıkan insanlardı. Bu yüzden de zaten seçimin en büyük kaybı budur.
Peki siz yerel seçimde bir İYİ Parti CHP ittifakı görebiliyor musunuz?
Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Ben açıkça İYİ Parti ile bir ittifak yapmam. Niye derseniz çünkü tekrar şu anda CHP'de bir olumlu hava var. Bu olumlu hava CHP'nin tabanına da yansımış durumda. %85 CHP'de olumlu bir hava istiyor. Ben olsam İYİ Parti ile tekrar bir ittifak veya bunun adına ne derseniz desin İYİ Parti ile hayatta yanaşmam. Çünkü yanaştığı zaman zaten Cumhuriyet Halk Partisi bu sefer kendisi zarar görecek.
Doğru. Sayın Başkanım, siz istifalarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi istifalarla ilgili şu olabilir. Meral Akşener bir açıklama yapmıştı. Demişti ki, Sayın Meral Akşener demişti ki, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde erimek istemiyoruz. Bizim de bir kemik yapımız, bir organik bağımız, bizim de kendimize göre bir yolumuz, çizgimiz ve hatta siyasi tarzımız var diye seçime yalnız girme konusunda bir karar aldıklarından bahsediyorlar. Şimdi şu var, şimdi tamam böyle bir karar alındı ama konsensusun içerisinde CHP olmazsa eğer İYİ Parti ne kadar bir yol alabilecek? Deminden Suat Bey'in de söylediği gibi Millet İttifakı'nın ana yüklenicisi Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Başarısıyla ya da başarısızlıklarıyla tamamen fatura ona kesildi. Ama şunu hiç kimse söylemedi. Diğer partiler kendi çeperlerinde dahi olsa, ittifakı boş ver, kendi çeperlerinde dahi olsa bölgelerinde, seçim bölgelerinde, işte ne bileyim ya da farklı kulvarlarda, yani kendi seçim bölgelerinde ne kadar başarılı olabilirler ya da seçim bölgeleri olmasa bile Cumhuriyet Halk Partisi'ne ne kadar katkıda bulundular. Bunları kimse hiç sormuyor. Herkes, bütün herkes faturayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na kesti, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kesti. Bu yıllardır zaten 60-70 yıldır bütün faturaların Cumhuriyet Halk Partisi'ne kesilmesi yani halk nezdinde olağan bir şey. Evet, ne kadar kötülük varsa, ne kadar başarısızlık varsa hepsinin hayır, öyle bir şey değil aslında. Şimdi çalışma bandına baktığımızda eğer altılı masanın içerisinde 6 tane parti varsa, bir tanesi çalışıyorsa, 5 tanesi onun sırtına binmişse burada altılı masa değil de tek bir parti vardır. Benim gözümde böyle.
Yalnız orada başkanım şu hata da var. Şimdi Kemal Bey'in hataları da var. Şimdi siz şimdi bir parti olarak ittifak da yapıyorsunuz.
Hatasız demiyorum. Tabii tabii.
Belli bir ideolojiniz, belli bir istikametiniz var. Eğer siz kendi ideolojinizden ve kendinizden taviz verirseniz zaten sonuç bunu olur. Şimdi ben şöyle diyeyim, ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu seçimlere ilk defa bu kadar ilkesiz ve tutarsız gördüm. Çünkü kendi politikasıyla çok tutarsız davrandı. İşte bunun amacı da hep şudur. Yaptıkları hata şudur. Ben sağ seçmenden oy alacağım diye bir kavram getirdiler. Hep sağ tabana yöneldiler. Bu sefer de ne yaptı? Kendi tabanlarını küstürdüler. Yani bugün şöyle diyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi gibi dünyada parti 4 tane bir parti tabanı olan 4 tane parti vardır dünya üzerinde. Bu partileri incelediğin zaman belli bir tabanları var ve Cumhuriyet Halk Partisi bu tabanı sayesinde hayat buluyor. Ama önemli olan bu tabanın üstüne koymaktır. Yani siz sağda ittifak yaratacaksınız ama solda ittifak yaratamayacaksınız. Şimdi ben de seçmen olsam ben de bunu sorgulamak zorundayım ki Kemal Kılıçdaroğlu'na zaten Cumhuriyet Halk Partisi tabanı bunun hesabını sordu.
Şahsi görüşüm şudur. Şahsi görüşüm. Cumhuriyet Halk Partisi iki tane kırılma yaşadı. O zaman öyle diyelim. Birincisi İsmet İnönü zamanında ortanın sol hareketiyle devlete, millete bağlı ne kadar genç varsa hepsinin böyle marjinal gruplara hediye ettiler. Öyle diyelim. Bir de şimdi de tekrardan bütün Türkiye'yi kucaklamak amacıyla diğer partilerle siyaseti veyahut da çizgisi uygun olmasa bile demokrasi adına Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu hareketlere bakıyoruz. Diğer partilerde kucaklaşmaya, birlikte hareket etmeye, oy kaybına uğrasa bile ileride güzel bir hani birlikteliğin, beraberliğin, Türkiye Cumhuriyeti'ni kucaklayacak Cumhuriyet Halk Partisi'nin temelini atmış görüyorum ben.
Bana göre böyle.
Ama orada da şu var başkanım. Şimdi tamam doğrudur. Rahmetli İsmet İnönü ortanın sol kavramını attı ama bu orta sol kavramını Bülent Ecevit bir topluma yararak zaten CHP döneminde en büyük başarıyı aldı.
Evet.
Şimdi orta solu kavramı dediğiniz zaman orta solu kavramının amacı neydi? Köy, işçi, memur üçgenini birleştirmekti. Zaten Bülent Ecevit orta solu kavramıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin 6 tane ilkesini bir araya getirerek 1970'te en büyük oyu alarak iktidara gelen bir parti oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki tek şey kendi ilkesinden, altı okundan tavizler vermek ve aşırı sağ ittifaklarla anlaşmalar yapmak. Şimdi bugün Türkiye'deki sağ partilere baktığınız zaman söylemleri hep sol taraftan alınan söylemler. Ama bunu sağ parti yöneticileri açıklama yaptığı zaman bu söylemlerin içlerini bilmiyorlar. Şimdi ortada böyle bir sorun var. Ben dediğim gibi ittifak yapabilirsiniz. Sağda da yapabilirsiniz, solda da yapabilirsiniz. Ama siz kendinizden taviz vermeyeceksiniz. Örnek vereyim, altılı masa dedik, tamam dedik ama daha sonra bunlara iki tane belediye başkanının dahil olması hataydı. Çünkü insana soru, ben olsam derim ki bunlar bizim belediye başkanımız, bunlar belediye başkanımızı yürütecek, siz bizim işlerimize karışamazsınız. Şimdi insanlar bunu da sorguladı. Yani diyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlarının İYİ Parti ile ne işi var? Şimdi burada zaten amaç belli. İYİ Parti ana muhalefeti oynamak istedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerini almak istedi. Böyle beslendi ama bunu da başaramadı. En büyük hata bence İYİ Parti ile tekrar altılı masaya oturulması, seçimin kaybedilmesi budur.
Şimdi şöyle, İYİ Parti'nin masadan kalkması, seçime yakın bir zamanda masadan kalkması zaten ilk darbe oldu. Tekrardan geri dönüşü ikinci bir darbedir. Ama zaten ilk kalktığında zaten yüz binlerce kişi istifa etti. Bunu herkes biliyor. Tekrardan dönüşte de madem oturacaktın niye kalktın olayı oldu.
Doğru.
Şunu söylüyorum ben, dediğiniz konu çok önemli. Belediye başkanlarının Cumhurbaşkanı yardımcısı olması bir yerde de hiyerarşi düzenini bozuyor. Niye dersen yanlış anlamayın. Bugün Ankara Belediye Başkanı, İstanbul Belediye Başkanı, yarın Antalya Belediye Başkanı ki ben de istiyorum. Öbür gün Hakkari Belediye Başkanı ki ben de istiyorum. Şimdi bunun önünü açtığın zaman durmuyor. 81 tane Cumhurbaşkanı adayı ya da başkanın yardımcısı mı olacak? Mesela daha değişik şeyde sağ cenahta şöyle bir gelenek var. Önemsiyorum da. Ben bunu kendi partimde de yapacağım. Ben de ufak tefek hatalar yaptım kendi partimde. Şimdi adama bakıyorsun 20 yıldır X bir şehrin İl başkanı. O adam hiç yerinden oynatmıyor. Çünkü artık konuya hakim, bölgeye hakim. Ama adamı orada tutacak argüman da ona sağlıyor. Telefon ettiği zaman tabii ki de diyor. Bir şey istediği zaman tabii ki de diyor. Orayı maddi manevi besliyor o adamın orada kalabilmesi için. Şimdi burada bir hata var tabii ki. Eğer sen belediye başkanıysan tamam, Türkiye Cumhuriyeti'nde herkes seni sevebilir. Seni herkes Cumhurbaşkanı diye değil, belediye başkanı diye sevdi. Yanlışım var mı? Yani belediye başkanı diye, yani bu adam evet dürüst, dürüst belediyecilik. O zaman belediyecilik örnek veriyorum. 81 ilde bu adamı örnek göster. Desin kardeşim siz de bu belediye başkanımız gibi. Şimdi bunu Cumhurbaşkanı'na taşırsan Cumhurbaşkanı çok farklı bir şey. Orası belediyeden çok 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 üst bir makam. Özür dilerim, bitireyim, kusura bakmayın.
Belediyede
Lafınızı balla getiriyorum. Belediyecilik kendi sınırlarımız içerisinde, kendi ilimiz içerisinde hani yapı olarak. Ha dersin ki ya bir belediye başkanından cumhurbaşkanı olmaz mı? Olur, niye olmasın? Ama konjonktürü bozduğun zaman, geleneği bozduğun zaman o zaman altta partini süspanse edemezsin. Durduramazsın. Herkes kendine göre talep olur. Şimdi bir hiyerarşi bozmuş olursun. Bu anlamda diyorum. Cumhurbaşkanlığı sadece belediye ile ilgili değil. Cumhurbaşkanı dünyanın 213 ülkesi arasında kendini temsil edebilmek, var edebilmek, Türkiye'nin çıkarlarını ön saflarda tutabilmek dersiniz ki şimdi mevcut Cumhurbaşkanımız o da İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan geldi. O parti kurarak geldi. Şimdi parti kurmadan, yani kendine göre bir yeni bir soluk, yeni bir nefes, yeni bir yol çizmeden sen partinin içerisinden mevcut geleneğini bir yerde hiyerarşisini bozarak böyle bir yukarıya doğru çıkmaya kalkarsan o zaman yani belediyeler arasında bir konsensüs sağlanmaz. Herkesin kendine göre bir haklı ya da yanlış talebi olabilir. O yüzden bunu önemsiyorum. Buyurun lütfen, kusura bakmayın.
ya ben şunu diyeyim, mesela 2009 yerel seçimlerinde aslında Millet İttifakı çok büyük bir psikolojik üstünlük aldılar. Şimdi bu psikolojik üstünlüğü değerlendiremediler. Nedir? Erken seçim. Şimdi Türkiye'de zaten birçok sorun var. Özellikle halkın başında bir ekonomi geliyor, iki hukuk geliyor, demokrasi geliyor. Ve şu da var. Mesela parlamenter sistem çalışması vardı. Gerçekten de çok kapsamlı bir çalışmaydı. Bunu insanlara iyi anlatamadılar. Yani şu vardır, hep iktidarın ağız dalaşıyla aslında giden bir seçim vardı. Zaten iktidarın istediği de buydu ve bunu kazandılar. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok iyi teknoloji yatırımları diyordu. Ama bunların içini oturtturamadı. Nasıl bir yatırım gelecekti? Dolaylı yatırım mı gelecekti? Dolaysız yatırım mı? Doğrudan yatırım mı? Bunlar iki şeyden, hem ekonomi hem bu parlamenter sistemi insanlara düzgün bir şekilde anlatabilselerdi seçim belki seçimi kazanabilirlerdi. Tabii ama burada şu bir faktör var ki 20 senedir iktidarda olan bir parti var. Devletin bütün kurumlarına hakim olan bir parti var. Devletin bütün kanallarını kullanan bir parti var. Parasal anlamda güçlü karşıda bir kuvvet var. Şimdi bunlarla da tabii anayasa güçlerinde bunlarla eşit olmayan bir ortamda seçime giriyorsunuz.
Anayasal güçlerinde evet.
Ki Türkiye'deki daha önce referandum seçim sonuçlarına baktığınız zaman aslında hepsi şöyle diyeyim, hepsi düzgün olmayan seçimler. Yani Türkiye'deki bütün seçimlere baktığımız zaman hileli seçimlerdir. Bu kesin bir şeydir. Eğer Türkiye'de dediğim gibi gerçek bir hukuk sistemi, gerçek bir demokrasi olsaydı Türkiye şu anda bugünkü kaosu yaşamazdı.
Ben şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. AK Parti'den önce birinci parti Demokratik Sol Parti. Bülent Ecevit'in partisi. Yani sol bir partinin tek başına iktidara gelebilmesi ya da büyük çoğunluğu alabilmesi sürpriz. Tabii başında Bülent Ecevit gibi bir duayen, hani bir siyaset devlet adamı.
Ama o da şöyle diyeyim başkanım, özür dilerim sözünü kestim.
Tabii lütfen buyurun.
Gerçek anlamda bir sol değildi.
Tabii.
O da bugünkü Millet İttifakı gibi tabii sağdan işte ya solcular aldılar, sağcılar da.
İyi Parti tavrında bir şey, evet yani.
Şimdi gerçek anlamda bir sol parti çok farklı bir şeydir. Bugün eğilim yapacağım diye herkesi birleştirmek çok farklı bir şeydir. Çünkü Sayın Bülent Ecevit de zaten bunun farkındaydı. O yüzden de o da bunlardan çok rahatsızdı.
Şimdi DSP'den doğru söylüyorsun. DSP'den şuraya gelmeye çalışıyorum ben. Demokratik Sol Partisi birinci parti olarak çıktı. İktidar ortağı işte MHP'yle ANAP vardı. Özür dilerim, doğru, ANAP vardı. Şimdi güç dengesi bir anda değişti. AKP'ye geçti. Yani burada ne oldu? Sanki solcular birden tam nüfus eksilmesine mi gitti? Oy potansiyeli birden, örnek veriyorum AKP'nin mesela tam aşırı sağ oyu birden tam o 20 milyona 30 milyona mı çıktı? Hayır. Yani içindeki dengeler değişince bizim Türk milletinin şöyle bir özelliği vardır. Bir, güce tapar. Güç kim dese ondan yana tavır alır. Ama mazlumu da asla kimseye yedirmez. Yiğit adamı, yani doğru adamı istediği yere taşır. Hata yaptığında da yerle bir eder. Bu bir gerçektir. Şimdi bugün hani geniş bir yelpazeye baktığımızda asla ineceği hiç akla gelmeyen işte bu Demokrat Parti'ydi, bu adını sen Cumhuriyet Halk Partisi'ydi, bu DSP'ydi, bu işte Çiller hükümetiydi bilmem ne, tamam bak bunlar yerle yeksan oldular, gittiler, kayboldular. Anavatan mesela, tamam, hakeza. Şimdi Mevcut iktidarı da içine katalım çünkü bu akıbete herkes uğruyor. Yeni bir hani yüz, yeni bir vizyon, yeni bir bakış açısı, yeni bir heyecan. Artık insanlar da şundan bıktı. İşte Alevi, Sünni, Türk, Kürt, sağ, sol bilmem ne. Bu argüman artık bitti. Yani 100 yıldır aynı şeyler. 100 yıldır bu Türkiye Cumhuriyeti'ni patinaj yaptırmaktan başka bir şeye getirmedi. Avrupa'da sınırlar kalkmış. Sadece boyayla çizmişler. Biz hala milletin kılık kıyafeti ne giydi, ne söyledi, ne giydi, nasıl yaptın, niye böyle yaptı? Biz bunlarla kafamızı doluyoruz. Oysa ki olduğu gibi insanları kabul ettikten sonra, çünkü bu coğrafyada biz hani 5000 yıldır Türk töresi var. Binlerce yıldır coğrafya kader birliği yapmışız. 1400 yıldır da İslam felsefesini oturtmuşuz. Yani artık harmanlanmışız. Yani birbirimizin tamam mı dini inancıyla, giyimiyle, kuşamıyla, şunuyla, bununla değil de tamam mı bilgisiyle, görgüsüyle, adabıyla, insanlığıyla. Şimdi yanlış anlamayın tabii ki de yani şu anda hani çok Müslümanız. %98 Müslümanız. Evet ama faizler, şunlar, bunlar, israflar, bilmemler, yani sadece bu parti için söylemiyorum, yani iktidar için söylemiyorum. Geçmişte de bundan benzer şeyler oldu. O yüzden yani milli bilinçli şuuru oturtmak lazım. Buradan kastım şu. Evet, biz Türkiye Cumhuriyeti'yiz. 100 yıldır ayaktayız. 100 yıl daha gideceğiz. O zaman demek ki önce bir, kendimizle barışmamız lazım. Türk Türkse Türk Türktür, Kürt Kürtse Kürt Kürttür, Alevi Alevi ise Alevidir, Sünni Sünni ise Sünnidir, yoksul yoksulsa yoksuldur, zengin zenginse zengindir. Artık bu sınıfsal, kavramsal, bölgesel bilmem ne şeyler, argümanları ortadan çıkartacağız. İşte sol parti niye böyle? Ya tamam. Türkiye'nin gerekleri, ihtiyaçlarını sol parti mi yapıyor, sağ parti mi yapıyor? Yani daha marjinal farklı bir parti mi yapıyor? Kim doğru yapıyorsa, kim doğru hedeflere koyuyorsa, kim doğru siyaset yapıyorsa onun peşine gidelim. Şahsım da dahil.
Onda ben şöyle diyeyim başkanım, o da çok basittir. O da 1930 Türkiye'nin fabrika ayarlarına dönmesi gerekiyor. Bunda da temel ilke Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Atatürk'ün ilkeleri.
Şimdi şöyle bir şey diyeyim, herkes faiz faiz diyor ama şimdi mesela bugün Arap ülkelerine baktığı zaman faiz yok diyorsunuz değil mi? Bugün Arap ülkelerinden, Suudi Arabistan'dan elde ettiği petrol geliri Suudi Arabistan'ın değildir. O İngiltere, Londra piyasasına gider. Oradaki bankacılar alır.
İşlem hacmi
Bunu Suudilere tekrar faizle verirler. Şimdi bu bir faiz sistemidir. Şimdi ekonomide bir faiz sistemi vardır.
var.
Faizi iyi yönde kullanırsan silahtır, kötü yönde kullanırsan da bir silahtır. Sadece siz ekonomiyi nasıl yönetiyorsunuz ona göre değerlendireceksiniz. Bugün Türkiye'de iktidarın yaptığı en büyük hata, faize biz karşıyız dedi ama ekonomiyi zora soktu. Türkiye gibi ülkelerin tek silahı faizdir. Siz faizi iyi yönde kullanırsanız dediğim gibi şirketleri Borç altına sokarsınız. Ama faizi kötü yönde kullanırsanız hazineyi bu sefer maliyete sokarsınız.
Zarar
İnsanları kaosa sürüklersiniz. Bugünkü iktidar bu denklemi kuramadı. O yüzden de yani faiz ekonominin bir parçasıdır. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Bugün en şeriat geçen ülkelere de gidin. Orada da bir faiz sistemi vardır ama bunun adını değiştirirler. Yani bunun adını değiştirirler ama bunun adı yine faizdir. O yüzden de Türkiye'ye bir de ekonomi açıdan bakacaksınız. Mesela 20 senedir Türkiye'nin bir ekonomi politikası yok.
yok.
Şimdi bu iktidar şöyle diyeyim, büyümeye odaklanmış. Ekonomi büyüdüğü zaman diyor ki benim her şeyim güzel diyor. Örnek vereyim, Suudi Arabistan da bugün büyüyor. Ama gelişmiş bir ülke mi? Ona bakarsanız Somali hükümeti de diyor. Benim ekonomim büyüdü diyor. Şimdi büyüme çok farklı bir şeydir. İktisadi kalkınma çok farklı bir şeydir. Önemli olan ekonomide bunun ikisini birleştirmeniz gerekiyor. Şimdi bu AKP'nin ekonomi modeli şöyle. Sol tarafta bankacı, sağ tarafta inşaatçı. O ona kredi veriyor, o inşaat alanı yapıyor. Bu en kolay ekonomide büyüme modelidir. Bu da Türkiye'yi artık sona getirdi. Bunu yapan ülkeler birkaç tane ülke vardı. 40-50 senedir ekonomilerini doğrultalamıyor. En kötü örnek Arjantin. Ben şimdi şöyle derim, hani ülkeyi üçe sınıflandırıyoruz. Gelişmiş, gelişmekte olan, az gelişmiş. Ben şuna şöyle yaparım. 4 ülke derim. Gelişmiş, gelişmekte olan, az gelişmiş ve Arjantin. Çünkü Arjantin gerçekten de bir model oldu bugün. O yüzden de ekonomiyi bir bütün olarak almak gerekir.
Özür dilerim, bilmeyenler için Arjantin neden model oldu? Modelden kastınızı bir açıklayın.
Şimdi gerek Arjantin'de iktidara gelen sol ve sağ hükümetler bir tane sistemi kuramadılar. Aşırı bir özelleştirmeye gittiler. Ekonomide aşırı bir açılma gittiler. Merkez Bankası'nın rezervinin içlerini boşalttılar. Özelleştirmeyi plansız yaptılar. Kalkınma planlarını hazırlayamadıkları ve devletin kurumlarını hibe büyük çok uluslu şirketlere sattıkları için Arjantin bugünkü durumuna düştü. Şimdi Türkiye de aynı <clears throat> noktada. Türkiye'nin mesela bir maliye politikası var mı? Yok. Bir para politikası var mı? Yok.
Yok.
Şimdi para politikasını uyguluyorsunuz. Seçimler yaklaşıyor. Tekrar maliye politikasına dönecek. Şimdi Mehmet Şimşek nasıl bir para politikası izleyecek? İzleyemiyor ki izledikleri de politikada asgari ücretle çalışanlara vergi, işçiye, memura vergi.
Yüklen.
Yani bugün Almanya'da her 5 kişiden biri asgari ücretliyken Türkiye'de 5 kişiden 4 kişi asgari ücretli. Yani siz insanları asgari ücretle yaşamaya mahkum ediyorsunuz.
Evet.
Diyorsunuz ki sizin geçireceğiniz para asgari ücret. Ki iktidar bu rol modelini örnek alıyor.
Şimdi ben de şunu söylüyorum. Diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti kendi kendine yetebilen nadir ülkelerden biriydi. Yani gerek coğrafi konumda, gerek <clears throat> üretim konusunda, gerekse iklim konusunda, yani gerek toprak verimliliği konusunda kendi kendine yeten ülkeler arasındaydı. Şimdi biz bunun içerisinden bu yeterliliği aldık. Üretim toplumunu tüketim toplumuna çevirdik. İşte kota koyduk, şunu yaptık, bunu yaptık, işte farklı argümanlar kullandık. Yani üretimde bir nevi tamam benim hesabıma göre bilmiyorum.
Montaj üretim diyelim burada.
Yani öyle diyelim. Ha.
Yani hani iktidar diyor ihracatta biz çok iyi üretim yapıyoruz. Aslında ihracat rakamlarına baktığınız zaman ithalat rakamlarının hiç gerisinde kalıyor ve Türkiye'deki ihracat montaj üretim.
Evet. Evet.
Ara mal alıyorsun.
Evet, evet.
%80 ara malını alıyorsun.
<clears throat>
İşte 100 liralık mal alıyorsun.
Üzerine bir şey koyup aha.
30 liralık ihracat yapıyorsun. 70 lirası nerede? 70 lirası tekrar ithalata gidiyor.
Şimdi aynı şeyi söylüyorum ben de hemen hemen. Buradaki amacım şu, diyorum ki 85 milyonu doyurur, bunu yetebilen bir ülkeden ben diyorum ki 85 milyon Türkiye Cumhuriyeti'nin değil, 8,5 milyar dünya ülkesinde biz hangi pazarda hangi ürünlerimizi pazarlayabiliriz? Bunun için de küresel iş insanlarını, işte ne bileyim Dışişleri Bakanlığımızı veyahut da Çalışma Bakanlığımızı, bunları önemsiyorum ben. Bunları dünya pastası arasından biz ne kadarına hakim olabileceğiz, ne kadarına hani ülkeler arası anlaşmalar yapabileceğiz. Atatürk Narinciye ile Türkiye Cumhuriyeti'nde 47 tane devasa ağır sanayi fabrikası kurdu. Bakın ortada hiçbir fabrika yok yani Narenciye'ye sata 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 fabrikaların borçları ödendi. Anlatmak istediğim olay şu. Dünya piyasasında Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzde kaç dilimlik bir, hani siz daha iyi bilirsiniz dış ticaret olarak, yüzde kaç dilimlik bir payı var. Bunu biz nasıl daha da yukarı çıtalara çıkartabiliriz? Bu konuda ne dersiniz?
Şimdi bunu çıkarmak zaman alır. Çünkü sizin bir üretim politikanıza gerçek anlamda bir dönmeniz gerekiyor.
Olmaz. Evet.
Yani bugün sanayi üretimini tekrar bir ayağa kaldırmak gerekiyor. Bunun yanında sanayi üretimiyle birlikte tarım kesimini desteklemek gerekiyor.
Evet. Tarım, hayvancılık.
Bugün Türkiye 150 çeşit eğer tarım ürününü ülkeden ithal ediyorsa burada bir sorun vardır. O yüzden de gerçek anlamda para, maliye ve ekonomi politikasını oluşturup dengeli bir şekilde oturtturmanız gerekiyor.
İstihdamı da bunun içerisine koyalım mı?
Tabii koymak gerekiyor.
Değil mi? Çünkü yani istihdam olmadan olmaz. 10 kişinin yapacağı işi 3 kişiye yüklersen orada istihdamdan bir şeyden bahsedemeyiz. Ya da hani gelir adaletim diyelim. Öyle bir şeyden bahsetmemiz mümkün değil. Şimdi üretim toplumlarında halkın ürettiği üretimler eğer halkın kendini doyurup da hani Göç. Neden göç? Karnını doyurmak için şehirden şehre göç ediyor ve de yaşam kalitesini daha düzeltmek için şehirden. Bu göçü önleyebilmek için önce üretilen ürünün üreticiye gerçek anlamda bir katma değeri olması lazım. Onu orada sabit tutuyor olması lazım. Benim İstanbul'a gidip asgari ücretle çalışmama gerek yok. Çünkü ben burada asgari ücretin bilmem kaç katını zaten alıyorum, kazanıyorum, üretiyorum. Üretirken de öğreniyorum, kendimde daha geliştiriyorum. İleride daha da fazla kazanabileceğim diyebilmesi için bir önünü açmamız gerekiyor.
Aynen.
Yanlış mıyım başkanım?
Doğru.
Yani göç bu şekilde önlenir diye düşünüyorum.
Doğru.
Yoksa pasaport koymuşsun, evlerin kirasını artırmışsın, bunun önemi yok.
Göçü şöyle engelleyebilirsiniz. Bölgeler arası ekonomik dengeyi sağlayarak engelleyebilirsiniz ama onun dışında göçü hiçbir şekilde engelleyemez.
Evet.